Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Köye geliş sebebim neydi benim? Salça yapmaktı ve şimdi salçaya başlıyoruz. İlk önce domatesleri doğrayacağız. Şimdi size nasıl bir yerde yaptığımızı göstereyim. Şöyle burada e, ben gelmeden önce pekmez yaptıkları için ocaklar hazır. Şöyle hatta size daha önce burayı göstermiştim. Bu kuruluk yeni yapılmıştı. Buraya da böyle ocakları koymuşlar. Çok da güzel olmuş. Hava çok soğuk ama şimdi ateşler yanınca burası ısınır. Şöyle şuraya da oturmaya yer yapmışlar. Keyif köşesi. Öyle şimdi bu kazanları yıkayacağız. Pekmez pisliği yani o şeyleri gitsin. Sonra şimdi domatesleri doğramakla başlayacağız bakalım. Öyle. Salça vloguma hoş geldiniz o zaman. Hadi başlayalım.
Ay dedim, dur, herkes içeride oturuyor. Ya oturaklar var da asır onlardan.
Anne ben oturaklara mahsus oturmadım. İki gündür valla oturak.
Ye. Sandalyede oturacak. Beni, beni çekti gene değil mi?
Şimdi böyle domatesleri doğruyoruz. Buraya atıyoruz kazanlara. Dayım da burada böyle ateşin altını yakıyor. Burada eritiyoruz domatesleri. Anneannem, annem. Böyle burada devam ediyoruz. Mia da hemen şurada arkada çantasında. Böyle bakalım şimdi bunları doğrayalım. Eritelim. Domatesleri doğradık. Şimdi böyle kazanda erimesini bekliyoruz. Tamamen eriyecek artık. Daha sonra da yarın da devam ederiz yapmaya. Şöyle bunlar erisin. Yarın sonra makine gelecek, çektireceğiz. Sonra tekrar kaynatacağız bunları. Herkese bir diğer günden merhabalar. Şimdi e, dün tabii görmüşsünüzdür salça yaptık falan. Yani yaptık dedim, daha domates eritebildik. Çok geç yaptık, o yüzden bugün de böyle geç uyandım ben. E, saatlerimiz bayağı öğleni geçti yani. Şu arkadan gelen ses için de kusura bakmayın, köy yolu olduğu için çok kötü. Yavaş yavaş gidiyorum ama yine de ses yapıyor. Şimdi böyle ara hemen e, arabaya bindim. Nereye gidiyorum? Kuzenimi alacağım. Kuzenimle pazara gideceğiz. Bir patates ve e, köz biber almak, yani almam gerekiyor. Çünkü e, annemle de onları da közleyelim, buzluğa atalım. Güzel oluyor. Kışın tabii o kadar lezzetli olmuyor. O yüzden şimdi işte ben bilmiyorum pazarın yerini, kuzenim biliyor. O yüzden onu alacağım. Onunla birlikte gideceğiz. Bakalım annemle dayım da cevizleri toplamaya gittiler. Bağdan e, cevizler varmış, onları toplamaya gitmişler. Ben uyuyordum o ara. Öyle şimdi ben gideyim kuzenimi alayım, biz bir pazara gidelim. Akşam zaten misafirlerimiz de var. Ee, dayımın eşiyle kayınvalidesi gelecek.
Ondan sonra onlar gelecekler. Ee, bayağı kalabalık olacağız yani. Kuzenim de anneanneme gelecek. Hep birlikte orada toplanacağız. Hem salça yaparız hem keyif yaparız diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi ben gideyim kuzenimi alayım. Biz bir pazara gidelim. Şimdi pazardan dönüşte bağa uğradım. Şöyle ceviz toplamış annemler. Biraz onlara yardım edeceğiz. Sonra eve geçeriz. Bayağı da ceviz çıkmış. Şöyle. Şimdi buradayız işte, böyle ceviz topluyoruz. Sonra eve doğru geçeriz artık. Bakalım cevizleri de toplayalım. Bayağı da bir sene güzel verim var cevizlerde. Bayağı ceviz çıkmış. Domatesleri e, kaynatmıştık. Şimdi onları şu makineden geçirdik. Böyle bir makinesi var köylünün. Lazım olan alıp kullanıyor, yıkıyor, temizliyor ve geri veriyor. Böyle şimdi burada kabuğundan, e, çekirdeğinden ayrıldı domatesler. Şu hale geldi. Şimdi bunları kaynatıp artık salça yapabiliriz. Şöyle göstereyim size. Şöyle e, ayırıyor çekirdeğini, kabuğunu ayırıyor. Buraya da böyle sosunu çıkartıyor işte. Böyle güzel bir makinesi var köylünün. Gerçekten iyi yani, muhtar güzel düşünmüş, yapmış. Öyle şimdi biz bunu artık şuraya, şu tavayı yıkayacağız. Şu gördüğünüz tavayı yıkayacağız. Ondan sonra bu bunu ona alıp ocağın altını yakıp artık orada kaynatıp salça yapabiliriz. Salçayı koyduk şimdi şöyle ocağa. Ocağın altını yaktık. Şimdi artık bu burada salça olacak. Biraz da yağ attık. Şurada da Fehmi ablacığım balık yapıyor. Şöyle ateşte.
Çek çek biz de çek, biz de çek, biz de çek. Beraber yapıyoruz.
Dayımla Fehmi abla.
Beraber yapıyoruz.
<laughs> Birlikte yapıyorlar. Burada da balıklarımız pişiyor. Akşam yemeği yiyeceğiz. Öyle devam ediyoruz. Annem burada salça karıştırıyor. Dumandan çok görünmese de. <laughs> Öyle buradayız şimdi, böyle salçaları yapıyoruz bakalım. Künefemiz var. Hataylı gelinimiz künefe yapıyor bize. Ellerine sağlık. <laughs> Fehmi ablacığım.
Mangal ya.
Seni de çekerim bebeğim. <laughs> Salça karıştırıyor.
Ben
Şerbeti bile ocakta kaynattık. Burada da Rabia. Burada Bulem. Burada anneanne. Anneanne.
Ay çekip de büyücüm dedim.
<laughs>
Yetmedi. Çekip çekip çekip.
Babaannem çaktım.
Evet, künefemiz ocaktan çıktı.
Mina, Mina, Mina çekil kızım, deden şey getiriyor.
Şöyle. Şimdi şerbetini dökeceğiz. Evet.
Türkan ben bu böyle olsun kızım.
Oh. Şöyle şerbetini de döktük. Şimdi bize afiyet olsun. Burada da semaverimiz yanıyor. Yani hem keyfi yapıp hem salça yapıyoruz. Semaver, künefe, oh mis gibi. Kalabalığız da, kalabalıkta her şey çok güzel gidiyor. Çok şükür. Evet. Salçamız oldu. Şimdi artık kavanozladık. Şöyle bu kadar kaldı.
Kavanoz bakalım, annem kavanoz yıkıyor, getirsin. Sonra şurada da yine böyle suda kaynatacağız kavanozları ve hazır. Böyle. Artık bunu da bitirdiğimize göre yatabiliriz. Yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, bir diğer gündeyiz. Yani dün salçayı yaptık, bitirdik. Sos yaptık, yemeklik sos. Salçamızı da yaptık. Hepsi hazır. Şu an. E, şimdi de taranamızı yapacağız. E, dayımlar ve biz e, ortak tarhana yapıp sonra bölüşüyoruz zaten. Kuzenlerime falan da gidiyor. Öyle şimdi tarhana işine başlayacağız. Bugün de böyle devam edelim, vloglayalım. Bütün o kışlık hazırlıklarımız olsun. Eğer közleyebilirsek, zamanımız kalırsa patlıcan biber közlemeyi düşünüyoruz. Dün pazardan almıştım, görmüşsünüzdür zaten. Patlıcanları, biberleri de közleyip buzluğa atacağız. Öyle. Sonra herhalde bitecek ve biz de döneriz diye düşünüyorum. Bakalım, kısmet. Şimdi bugün taranayla başlıyoruz güne. Ben şimdi size dışarıdaki hazırlıkları da göstereyim. Şöyle hazırlıkları
Salça döküyorum.
Salça dök.
yapıyoruz.
Yıkamadan.
Süt ve yoğurt attılar şimdi. Dün yaptığımız salçadan ayırmıştık. Onu dökecek annem.
Altına çırpı getirelim anne.
Salçasını da döküyor.
Nereden getireyim?
Salça sonra böyle alayım geleyim orada. Tamam. Tane alıver, tane çıkıver, çırpı çıkıver bir yemekten.
Ee, kaşığı nereye koydum? Emine şunun içinde kaşık var küçük yoğurt olsun içinde. Versen annem be. Onu öbür yana aktar. Öbür yana aktar o süzgeç. Ha.
İçerisi tapa yiyecek.
Şimdi böyle salça, yoğurt, süt karıştırıyoruz. Şu an arkadan gelen motor sesi için kusura bakmayın. Bir yandan da dayım cevizleri hallediyor çünkü. Köy yeri böyle oluyor. Şimdi ne yapacağız anne bunu karıştırıp?
Bunu şimdi tuzunu da atacağım. Bu böyle pişecek.
Tamam.
Bu kaynayacak.
Yoğuracak bu.
Piştikten sonra ununu atacağız yavaş yavaş.
Piştikten sonra ununu atacağız.
Evet.
Yavaş yavaş eleyerek.
Ondan sonra kıvama geldikten sonra tepsiyle içeri götüreceğiz bunu.
Kıvama geldikten sonra ocaktan alacağız. Şurada da şöyle ocağı yakıyoruz şimdi altını.
Anneciğim nasıl?
İyi kızım yeter, çok kırmızı biberim.
He?
Çok kırmızı biber, üstüne dökme.
Döker mi açık?
Dökme.
Dökme diyor. Tamam diyor.
Dök, dök.
Bir şişesini dökelim.
Kırmızı canım olsun, dök.
Heh.
Kırmızı olsun şimdi. Emine abla bunları ayık, ayıkladı ya dün.
Evet.
Uğraştı.
Şöyle ayırdığımız sosları döküyoruz.
Ha bir tane tablo yeter. Yeter kızım, yeter.
Tamam yetecek zaten.
Anneannem şurada kanun gibi kadın vallaha.
Kavanoz abi kızım.
Efendim?
Nasıl oturuyor.
Kavanoz abi.
Ondan sonra çekecek bunları Emine abla böyle kavanozu birbirine aktar aktar kadar suyundan çalkala çalkala olacak kadar.
Kanun gibidir anneanneciğim. Annem. <laughs>
Salçanı çalkayı pişirme.